Hepinize merhaba arkadaşlar. Benden çok fazla hakikaten yani böyle düzenli olarak e, araba yıkama videosu istiyorsunuz. Ben de her seferinde bu videodan kaçmaya çalışıyorum ama şimdi neden e, kendi başıma araba yıkamadığımı size göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Bizim mahalleye araba girmiyor. Çektiğim hortumun uzunluğuna bakın. Bir de hortum patladı. Şu anda kanter içindeyim. Hakikaten şu an <laughs> bayağı kötü durumdayım. Bakın arkadaşlar buradan başlıyor. Bak çektiğim hortuma bak. Burayı hızlı çekime alacağım şimdi.
Malzemeleri dizdim buraya.
İşte her şey arkadaşlar bu yüzden. Yani bu yüzden çekmiyorum araba yıkama videosu. Şimdi siz bu videoyu tatlı tatlı izleyeceksiniz. Ben bu arabayı yıkayacağım. Bir de ondan sonra bu hortumları gerisin geriye toplayacağım. O yüzden videoya geçmeden önce telefonu çevirin. Orada böyle küçük bir tane beğeni tuşu var.
Sol alta tıklayın bir tane.
Aynen, oradan bir beğeni atarsanız. Bir de arkadaşlar eğer abone değilseniz kanala abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Otomobile dair her videoyu kanalda bulabilirsiniz. Hadi bakalım şimdi videoya başlayalım. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir tane sünger var. Ee, buna böyle elinizi geçiriyorsunuz. Bu tarafı da böyle nasıl anlatayım size? Böyle yumuşak bir polar gibi. Öyle söyleyeyim. Yani böyle mikrofiber bezler olur ya. Ondan da daha yumuşak. Hani aynen içinde de sünger var.
İçinde sünger var.
Bununla ben böyle çok güzel yıkanır diye tahmin ediyorum. Ee, yani bunu muhtemelen beğeneceğim yani.
Yok, güzel bir ürün zaten.
Onun haricinde bir tane daha sünger var. Bu zaten bildiğiniz araba yıkama o ucuz süngerlerden.
Dandik sünger.
İşte burada mikrofiber bezlerim var. Ee, bu klima menfezlerinin içine sokuyorsunuz bunu. O klima menfezlerinin aralarında o giremediğiniz yerdeki tozları alıyor. Elektrik bandının konuyla hiçbir alakası yok. Şu işte yıkamalarda olur ya, bildiğiniz şey arkadaşlar ya. Çek pas var ya, arabanın üstündeki suyu böyle e, alıyorsun bittikten sonra.
Yıkamacılarda olan.
E, son olarak bir de şöyle bir şey var. İntihar etti hepsi. Bu da e, jant aralarına falan sokmak için. Bu böyle esnek bir şey içinde. Fırçalı. Bunu böyle jantın aralarına sokuyorsun. O ara, aradaki balata tozlarından falan temizliyorsun. Hepsini bugün kullanacağız bakalım. Kaç kapak attın?
Bir buçuk kapak.
Bayağı güzel köpürdü ha. Arkadaşlar arabayı yıkarken bakın bilginiz olsun. Hiç arabayı, ya bu arada ben de böyle çok iyi araba yıkarım diye söylemiyorum. Muhtemelen ben hepiniz, yani çoğundan kötü yıkarım ama e, hiç yıkamamış olanlar varsa bilgi vermek amacıyla söyleyeyim. Hiçbir zaman arabayı direkt e, köpükleyip böyle bir anda yıkamaya başlamayın. Önce bir üstündeki tozu akıtmanız lazım. Yani önce bir arabayı böyle suyla ıslatın bir güzel. E, tozunu, köpüğü, şeyini, pisliğini akıtın. Ondan sonra köpükleme kısmına geçin. Hatta mümkünse köpükledikten sonra bir daha durulayın. Köpük atma aparatınız varsa, o bende yok. Sonra tekrardan durulayın. Ondan sonra artık böyle arabayı silmeye başlayın. Şampuan da böyle bir şampuan. Elmalıymış.
Hortum patladığı için yeteri kadar basınçlı gelmiyor.
Gene fena değil ya basıncı.
Ya biraz yakından yapınca şöyle.
Zaten bir yumuşat. Güzel iki tane şeyle girişiriz. Süngerle.
Oğlum bu ne kadar ağır oldu lan.
Ha?
Ağır oldu ha bayağı.
Ben de girişeyim mi şuradan?
Giriş.
Köpürte köpürte ha. Şöyle sıkalım köpükleri.
Oh. Abi işte buna basınçlı şey gerekiyor ya. Bazen.
Ne gerekiyor?
Ya ağaç altında falan kaldığı için yapışıyor ya bazı şeyler. On.
Aslında buna komple bir kil temizliği yapmamız lazım bizim.
Tabii tabii aynen.
Ben köpüklüyüm. Harbiden reçineler yapışmış hem de, şuraya bak ya.
Oğlum çok kötü oluyor işte.
Çok kötü.
Zaten bu çıkartmıyor. Diğer süng bu çok yumuşak olduğu için bununla alamıyorsun. Bunu arkadaşlar vallahi pastacılığa falan vereceğim ya bir gün. Komple baçıkı hiç yaptırmadım aldığımdan beri. altı yıldır bir kere bile pastacılığa yapılmadı buna.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Süngerle yıkamayı özlemişim arabayı.
<laughs> O acayip köpük çıktı. Yani bakın şu böyle nokta nokta bir şeyler var bak, görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar hep ağaç altında kaldığı için oluyor. Lan üstüme ne oldu? Üstüm komple köpük olmuş. Böyle olmayacak. Benim böyle garajım olacak, bahçem olacak. Orada keyifli keyifli yıkayacağım. Ben arabayı yıkayana kadar zaten iki bin kalori yaktım anasını satayım. Aş yıkama evresine geçene kadar yani. Yalnız bak bu şey hani sünger kadife ya dışı. Acayip köpük tutuyor.
Değişelim istiyorsan süngerleri bir.
Gel değişelim bak, bu acayip şey. Çok fazla köpürüyor bu.
Öyle mi?
Aynen. O elde ağırlaşıyor işte. Bunun öyle bir sıkıntısı yok.
Baksana maç kampüsü.
O biraz yoruyor insanı. Bak burada bir cinayet işlemişiz. Kan var.
Oh. <laughs> Bak taş izleri. Lan oğlum arabaya bu kadar yakından bakınca insanın morali bozuluyor ha. Taş izleri falan filan görüyorum.
Arı git lan.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Mesela birisi çıkmak istiyor. E mecbur yol vereceğiz falan. Arabaya biniyorsun, iniyorsun. Zor yani arkadaşlar. Burada araba yıkamak harbiden zor. Hatta çok kapatmayayım. Biraz yukarıda kalsın. Araba yıkamak arkadaşlar var ya hiç kolay bir şey değil. O yüzden böyle yıkamaya mıkamaya gittiğiniz zaman hakikaten adamlar parasını hak ediyor yani, onu söyleyeyim. Hele Allah'ın sıcağında acayip yoruyor. Kaç şu anda İstanbul'da işte altmış yetmiş lira, yetmiş lira falan şu anda. İşte saç tıraşıyla aynı. Daha fazla olsa bile bence yani hak ediyorlar bence yani. Aynı yerleri galiba geçiyor seninle üst üste.
Geç. Zarar yok. Al lan köpük al.
Oğlum bu zaten çekiyor işte, şu bak sıktım mı çıkıyor zaten köpük bak. O yüzden şampuan hızlı bitti bence. Çünkü sen foşur foşur aldın.
Boşaltıyorum Emre kafamı. Köpükleye köpükleye.
Şampuanlar pahalı oğlum. Ben evde bununla yıkanırım. Elmalı güzel kokuyor. Şimdi bir kere duruladık, bir kere köpükledik, bir kere daha duruladık, bir kere daha köpüklüyoruz, bir kere daha durulayacağız, bir kere daha köpüklemeyeceğiz. <laughs> Ondan daha köpük yok. Ondan sonra kurulamaya geçeceğiz. Şey, e, duruladıktan sonra kurulayacağız. Suyunu muyunu attıracağız.
Olup gideceğiz yeter.
Sonra en son bir de jantları temizleriz.
Jant önemli.
Aynen, çünkü çok fazla balata tozu birikti içinde. Jantları da temizledikten sonra bir de saat akşam saati olduğu için su izi falan da yapmaz. Bir de camları açmayın arabayı yıkadıktan sonra, bilginiz olsun, iz yapar. Oh, ondan sonra zaten bitiyor. Çok da bir numarası yok aslında ama. Bak şu var ya, bak şu. Şu rahatlatıyor insanı bak. Bak şu çıkan izler falan böyle. Böyle değişik enteresan işi biliyorum havaları.
Şu an yalan söylüyorsun.
Biraz sallıyorum. Ama güzel oldu ya.
Beni hiç rahatlatmadı.
Beni de rahatlatmadı da.
Ben rahatlamadım oğlum.
Mahvoldum ya.
Beni masaja götürsene.
<laughs> Vallahi mahvoldum ya.
Beni masaja götür ben ya.
Oh, şu an var acayip rahatlatıyor ayağına. Oh. Damarlarım çıkmış baksana ya.
Jantları yapmadık.
Jantları en son yaparız. Ama düşüyordum lan.
Jantları hiç köpürtmedik.
Abi işte en son yaparız. Çünkü e, janta vurdun muydu daha başka yere kullanamazsın onu.
Yoruldum ama ha.
Yoruyor oğlum. Ya bizim yorulmamızın sebebi biz buraya kadar bayağı bir efor sarf ettik o.
Ya bir de, bir de biz malız galiba biraz. Çünkü güneşin alnında yapıyoruz bu işi.
Aslında akşam saat kaç?
Ya oğlum güneş vuruyor gene. Mahvoldum ya. Böyle gülen bir kız vardı, hatırlıyor musun?
Okey.
Oh. Oh. Ver lan biraz uzaktan ben çekeyim seni ya.
Dur şu an kendimi çok pis kaptırdım.
Hep ben göründüm. Biraz da sen görün.
Şu an acayip kaptırdım kendimi. Bu keyifli oluyor. Köpüğü akıtmak keyifli oluyor.
Aa, aktı.
Suyun bazen debisi azalıyor, bazen artıyor. Anlamadım.
Akarsu mu lan bu?
Şimdi önce arkadaşlar bununla böyle bir geçeceğim.
Yok, kapalı o şeyden anne, sıkıntı yok.
Ondan sonra en sonunda fırçayla gireceğiz işte. Şöyle bandıralım. Çok bastırmamaktan yanayım ben bunu. Arkadaşlar bunu böyle çok bastırmamak lazım.
Şöyle çevire çevire yaparsan.
Parmağının girmediği yerler için de arkalara doğru.
Tabii.
Ama yine de böyle çok bastırmamak lazım bence.
Yumuşat yavrum.
Ha, alıyor bu arada yani arka taraflara doğru sıkıntı yok. Şöyle çevirdiğin zaman falan alıyor yani. <laughs>
Ha, yavrum. Böyle böyle. Yedire yedire yavrum.
Oğlum parmağımla yaptığım zaman daha efektif oluyor. Al. Bak.
Oğlum parmağın onu çıkaramaz. Sen bununla...
Oğlum bak sen bu parmağı gör bak.
<laughs> Çek ulan.
Bak şu aralara bak soktuğun zaman.
He.
Bak görüyor musun?
<laughs>
<laughs>
Çalış. Şu kısımlar kaldı bak.
Onların fırça ne güne duruyor abi. Bugüne bugün mucizevi bir fırça getirdim buraya.
Fırça sok o zaman.
Ben manuel daha çok seviyorum. Süngeri bile parmakla sokuyorum.
<laughs>
<laughs> Dikkat ettim mi bilmiyorum ama.
Mevlüt pilavı mı karıştırıyorsun lan, ne yapıyorsun? <laughs> Islatayım mı lan seni? Ha?
Ben kendimi ıslatırım dur şöyle. Bu sene denize hiç gitmedim. Suyu arabanın biraz aksın. O şeyle de birazcık attıralım suyunu. Birazcık da aksın suyu. Ondan sonra kurulayalım. Daha da zaten yapacak bir şey kalmadı.
Tamam.
Bayağı da alıyor hakikaten. Zaten bir de anında kuruyor araba ya.
Hmm.
Bıraksam muhtemelen kupkuru olacak.
Elinin haline bak, mahvoldu ya.